Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz oynayacağız. Hemen başlıyorum. Lafı uzatmayayım.
Evet. Aynen lafı uzatmıyoruz. Taş kağıt, taş kağıt makas.
Taş, taş, kağıt, makas.
Bir de bitiyordu arkadaşlar ve ben yendim.
<laughs> Ben kaybettim.
Başlıyorum. Sence benim en sevdiğim renk ne?
Pembe.
Evet doğru bildi. Sıra sende.
Benim en sevmediğim yemek hangisidir?
Enginar.
Doğru.
Yes tamam. Ee, sence benim en sevdiğim, en sevmediğim yemek ne?
En sevmediğin yemek mantı mı?
Hayır.
Ispanak mı?
Evet doğru bildi arkadaşlar. Ispanak. Ee, şimdi sen bana soruyorsun.
En sevdiğim renk.
En sevdiğim renk mor.
Aa.
Mavi.
Aa.
Pembe. Ee, sarı. Ee, arkadaşlar pes ediyorum.
Canım benim.
Pes ediyorum.
Siyah siyah.
Aa siyah. Evet arkadaşlar tamam doğru bilemedim.
Gecenin karanlığı siyah. Sıra sende.
<laughs> Ee, tamam sıra bende. Sence benim en sevdiğim...
Çabuk sor.
Tamam. En sevdiğim ne olabilir arkadaşlar? En sevdiğim yemek ne?
Ya sormadım ya. Tavuk, pilav.
Tavuk. Evet tavuk pilav doğru bildi arkadaşlar. Ee, evet e, şimdi
Ben soruyorum. Benim en sev en sevdiğim oda türü.
evet. Oda türü. Villa.
Tıt tıt. Ama villa odası.
Ha, villa odası şeklinde.
Jacuzzi'li odalar oluyor ya böyle.
Evet. Aynen arkadaşlar doğru suite oda falan oluyor. Suite oda. Evet doğru bildi. Ee, şimdi puanlarımızı toplayalım.
Sıra sen. Sen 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 sor.
Ha, ben şimdi sorayım sonra puanlarımızı toplayacağız arkadaşlar.
Puanları toplamayalım. Çünkü zaten sen başladın.
Tamam puan evet puanları toplamayalım zaten şu.
Çünkü zaten siz saymışsanız biliyorsunuzdur.
Evet sen, lütfen sayın ve yorumlara e, hep ikimizin e, kaçar tane olduğunu yazın.
Yazın. Kim kazanıyor onu da yazın.
Tabii. Ve arkadaşlar tabii yorumları açabilirsem yorumlarda bir aksilik oluyor. Çok özür dilerim. Tamam devam edelim.
Ama arkadaşlar ben kazanırsam beni yazın lütfen. Elif'i tutanlar da beni yazın.
Tabii eğer e, yorum şey olursa.
Vallahi izlerim videoyu, küserim size.
<laughs> e, evet devam ediyorum. Sence benim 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 en sevdiğim spor aktivitesi ne? Aktivite.
Yüzme?
Hayır.
Jimnastik mi?
Evet doğru bildi arkadaşlar jimnastik.
Arkadaşlar yani ben yüzme benim en sevdiğim olduğu için benim aklıma geldi.
Aynen.
Ama o kendisi jimnastikte birinci mi olmuştu?
Evet. Yok birinci olamadım maalesef. YouTube kanalımda da paylaşmıştım.
Evet yazıyor.
Üçüncü, Aydın üçüncüsü olmuştum.
Diploma falan var.
Evet arkadaşlar.
İl üçüncüsü olmuştu.
Aynen.